Merhaba.
Heh, merhaba.
Nasılsınız?
Gayet iyi, siz? Kolay gelsin.
Teşekkürler. Nasıl geçiyor efendim günler?
Güzel geçiyor. Eee, benim işim vardı. Şimdi bir eşimle yemek yedik. Eee, öyle işlere devam.
Efendim herkes kıyafetlere çok beğenmiş, hasta olmuş.
Paylaşımları.
Ya, teşekkürler.
Sürekli evet değil mi? Sürekli paylaşıyorlar.
Evet, çok mutluyum.
Başarınızdan bahsediyorlar.
Çok çok mutluyum. Eee, geri dönüşlerin bu kadar güzel olması. Tabii ki çevremdeki insanların da beğenmesi ama hem yurt dışı hem yurt içinde, eee, sattığımız yerlerden gelen olumlu tepkiler benim için tabii ki çok güzel.
Devamı gelecek herhalde, artık işi büyüteceğiz değil mi?
Tabii ki, tabii ki. Şimdi kış koleksiyonu için çalışıyorum. Bugün de toplantım vardı. İnşallah yaz sonuna doğru yeni koleksiyon çıkıyor.
İnşallah. E, onun haricinde bir tatil olacak mı? Gidecek misiniz? Var mı öyle planınız?
Vallahi şimdilik tatil düşünemiyorum. Öncelikle iş. <chuckles> Evet.
Öyle mi diyorsunuz? Efendim peki bir şey söyleyeyim. Bodrum'daki fahiş fiyatları biliyorsunuz. Şezlonglar yirmi dört bin lira, tekneler işte üç yüz bin lira, dört yüz bin lira.
Evet, evet.
Siz böyle bir para verir misiniz veya şey yapar mısınız?
Yani. Yo, hiç zannetmiyorum yani hiç. Eee, her şeyin bir oluru vardır.
Efendim
Eee, onunla devam etmek en güzeli.
çok abartılı değil mi yani?
Tabii ki, tabii ki.
Hele bu dönemde, bu süreç sonrası.
Her şeyin, her şeyin. İşte hayatın bize öğretmiş olması gerekiyor, eee, abartı her şeyden kaçınmamız gerektiğini. Eee, o yüzden, eee, biz zaten güzel mütevazi bir hayatımız var. Buna devam edeceğiz.
Tabii. Efendim peki giydirmek istediğiniz bir ünlü var mı? Hani bir elbise tasarlasam.
A, evet. Benim için hiç önemli değil. Kim giyerse giysin, hiç tanımadığım bir insan da, eee, çok tanınmış bir kişi de beni çok mutlu eder. Eee, son günlerde biliyorsunuz Hadise paylaştı ve giydi ve çok çok hoşuma gitti.
Evet evet.
<chuckles>
Değil mi?
Birini beğendiğiniz var mı peki?
Evet.
Tarzını beğendiğiniz.
E, var, çok var ama şimdi aklıma gelmez. Birini söylesem biri ayıp olur.
Bunun için kendine, kendinize yatırım yapacak mısınız zaten? Daha ilerisi için hani mesela daha iyi şeyler tasarlamak için böyle ders mers gibi böyle ne bileyim yani eteğin eteği gibi.
Eee, yok, derslik değil. Zaten yirmi beş yıldır ben modanın içindeyim, evet.
Orası öyle tabii canım da. Daha iyisi için, en ileri için.
Eee, yo, gerek yok. İyi bir gözlemciyim, iyi seçiyorum her şeyi.
Yok mu?
Her şeyi kendim yapıyorum zaten. O yüzden bu böyle devam edecek. Çok güzel yurt dışı ile ilgili sürprizlerim var. Çok az kaldı.
Süper. Bir de son bir çocuk haberi vardı.
Evet. <chuckles> Yok, şu anda yok öyle bir şey.
O. Böyle bir şey düşünüyor muyuz peki?
<chuckles> Görüşürüz, sağ olun.
Çocuk demişken İrem'in de doğum günü kutladınız geçen hafta. Onu da soralım.
Evet, tabii ki. Evet, evet, bütün kız arkadaşları bizdeydi. Çok güzel geçti. Evet, sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun.